Bu haftaki ilk ziyaretimizi Bursa'da faaliyet gösteren AYM Net'e gerçekleştiriyoruz. Yanımızda firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın İlhan Sağlam Beyefendi var. İlhan Bey, sizleri ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
2015'te de AYMNET şirketini kurduk. Ve çok şükür yaptığımız çalışmalarla bugün çok iyi bir noktadayız. Ki iki kez Türkiye'nin en iyi bitkisel içerikli ürün markası ödülünü aldık. Bu da geldiğimiz noktayı çok iyi özetliyor.
Tamamlayıcı tıp hakkında bilgi verebilir misiniz?
Bu tip ürünler hep merdiven altı olarak nitelendiriliyordu. Yani daha önce biz bunları koca karı ilaçları olarak adlandırdık. Ondan sonra alternatif tıp olarak adlandırıldı. Fakat 2014 yılında devlet dedi ki tıbbın alternatifi olmaz, olsa olsa tamamlayıcı tıp olur ve buna bir düzenleme getirdi. Ve ilk kez de dünyada uluslararası geleneksel tamamlayıcı tıp kongre ve fuarı Türkiye'de yapıldı. Şirketler seçilerek oraya girebildiler. Biz 2 senede katıldık. O bizim çok daha ufkumuzu açtı. Ondan sonra bizim bir üniversiteyle, sağlık alanında ihtisas sahibi bir üniversite işbirliğimiz oldu ki bu alanda Teknopark'ta Ar-Ge merkezi açılma süreci oldu. Ve orada KOSGEB projeleri üretmeye başladık ve tamamladığımız, çok başarılı tamamladığımız KOSGEB projelerimiz oldu. Projeyi yazarken soruyorlar, niçin yapıyorsunuz? İşte egzama, mayasıl, cilt hastalıkları, yaralarla ilgili yapıyoruz diye yazıyoruz. Çıkan şeylerde de sonuçta ürünün kullandığımız etken maddelerin analizine kadar, ürünlerin analizlerine kadar tamamı yapılmış ve toksikoloji onaylı olarak çıktı. Ürünlerimizin tümüne zararsızdır anlamına gelen toksikoloji onayı yaptık. Bunun biraz daha üzerine çıkardık. Preklinik testler yapmaya başladık. Yani ürünler işe yarıyor mu, yaramıyor mu anlamında. Hatta etken maddelerin analizlerini yaptık. Daha da öteye geçerek ülkemizde olmayan tıbbi aromatik bitkilerin yetiştirilmesine destek olduk. Çalıştaylara sponsorluk yaptık. Ve çıkan ürünlerde de elde ettiğimiz sonuçlar inanılmaz. Örneğin bir reishi mantarında yurt dışından gelenden 8 kat daha kalitelisini yetiştirebildiğimizi ispatladık. Bunlar önemli çalışmalar.
Ürünleriniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Birkaç grupta ürünlerimiz var. Tamamı doğal. Vitamin grubumuz var. Vitaminler, omega 3'ler, kalsiyumlar. Sağlık destek ürünlerimiz var. İşte bunlar kanser önleyici, antioksidanlar, kurkuma gibi, vitamin 5 gibi. Diş macunu grubumuz var. Kişisel bakım ürünleri grubumuzda. Kadın sağlığı ürünlerimiz var ki mutlaka altını çizmemiz gerekiyor. Kadın hastalıklarını %83'e kadar önleyebilen doğal petlere sahibiz. Ki Türkiye'de üretim çalışmalarında şu anda bunların başladık. Şampuan grubumuz var, cilt bakım ürünlerimiz var. Bu tarz ürünlerimiz var.
Ürünlerinize almış olduğunuz yasal belgelerden bahseder misiniz?
Tarım Bakanlığı onaylı, cilt ürünleri ÜTS kayıtlı, Sağlık Bakanlığı onaylıdır yasalar gereği.
Şimdi belgeler, olması gereken standart belgelerden bahsetmeyeceğim. Bunlar zaten her firmada olması gereken. ISO 9001, 22000, efendime söyleyeyim helal sertifikaları, GMP'ler, bunlar olması gereken. Fakat onun üstünde belgeler var ki bu çok önemli. Örneğin Türkiye'de yetiştirdiğimiz reishi mantarının yurt dışından gelenden 8 kat daha kaliteli olduğuna dair belgelerimiz var. Onun haricinde kullandığımız ürünlerin sadece analizleri değil, içinde kullandığımız etken maddelerin de analiz raporları var. Yani bunlar nereden geliyor? Hakikaten sağlıklı koşullarda elde edildi mi, edilmedi mi? İş akış şemaları mevcut. Yani kim topladı, nereye geldi, nerede depolandı, nasıl ekstra çıkartıldı? Tüm bunlar var. KOSGEB projesinden çıkan ürünlerimizin çok detaylı bir şekilde analiz raporları var. Antimikrobiyal etkinlik analizleri, efendime söyle mikrobiyaliz analizleri, preklinik araştırma raporları ve ayrıca tüm bu çalışmaların hepsini bir araya toplayan tıp literatürüne girmiş özel çalışmalarımız var.
Türkiye ve dünya pazarında hangi noktadasınız?
Hedeflerimiz her şey belliydi ama pandemiyle birlikte hepsini rafa kaldırdık. Yeni bir yol haritası belirledik. Mecburiyetten bu şekilde oldu. Çünkü insanlar evinden çıkamadı, dijital ortama yönlendi, e-ticarete. Biz yaptığımız çalışmaları e-ticaretle birleştirdik. Çok radikal bir karar aldık. Çok keskin bir dönüş oldu pandeminin başında. Şu an 3 ülkeye açıldık. Almanya, Azerbaycan ve Kıbrıs olarak çalışıyoruz. Ama hemen haricinde 71 ülke daha hazırladık. İnşallah yıl sonunda bu sayıyı 74 ülkeye çıkaracağız. Şu anda yaptığımız mikro ihracatlar test aşamasında diyebilirim ama çok da güzel gidiyor, sorunsuz gidiyor. Bunun haricinde Avrupa'da ve Amerika'da da şirket kurma hazırlıklarına başladık. Yani biz dünyanın bu sektördeki en iyi şirketi olma yolunda çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz.
İlhan Bey, sizleri izleyenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Sağlığınızı koruyun. Maske, mesafe, hijyen çok önemli. Ama bir yandan da bağışıklık sistemini artık mutlaka ek gıda takviyeleriyle güçlendirmek gerekiyor. Bağışıklığımızı destekleyici ek gıda takviyelerini özellikle bilimsel ortamlarda analizler yapılarak çıkarılmış ürünleri tercih etmelerini öneriyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Ben teşekkür ediyorum.